Merhaba arkadaşlar. Yaz geldi, artık etlerden falan biraz uzak kalıyoruz. Kilo da aldık, onun için bundan böyle zeytinyağlılara geçiyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün şeftalili, portakallı enginar yapacağız hep beraber. Öncelikle daha önce ben bir hazırlık yaptım, ön hazırlık. Şimdi beraber enginarlarımı soydum, hazırladım. Taze enginarlarım. Kurutulmuş taze bezelye. Bunları evde kuruttuk. Taze kurutulmuş bezelye. 3 tane patatesim var. Bir çarliston biberim var. Bir kırmızı kapya biberim var. Taze şeftalim var. Ve burada yine özel yaptığımız portakal kabuğundan özel bir karışım yaptık. Bunu kuruttuk. Mikserden geçiriyorsunuz. Yemeklere koymak için burada portakal özü diyelim buna. Portakal özü var. Şimdi öncelikle ben enginarlarımı tencereme yerleştireceğim bu şekilde böyle. Tenceremin de altı sıcacık böyle. Oh. Koyacağım bu şekilde. Böyle aralarına biraz biraz diğer ürünleri de serpiştireceğim. Biraz patates koydum. Birkaç biberimi koyuyorum. Biraz yeşil biber. Biraz bezelyemi koyacağım bu şekilde. Ki diğer ürünlerin hepsi karışsın diye, top olmaması için tekrardan aynı şekilde koyuyorum bunları. Biberlerimi de koydum. Kalanın üzerine yine bezelyemi koyuyorum. En üstüne daha kabuğunu ayıkladım, doğradım. Şeftalilerimi böyle yerleştiriyorum. Şeftalilerimi de koyduktan sonra, evet, bahsettiğim bu portakal özünden şöyle 2 kaşık atacağım. Çok güzel aroma veriyor. Deneyebilirsiniz bunu. Şöyle 3 çay kaşığı attım. Üzerlerine sıcak suyumdan biraz ilave edeceğim. Sonra zeytinyağımı koyacağım. Kapağını kapatacağım. Şu şekilde. Tam böyle üzerine aşmaya yakın. Tam üzerlerini aşmadı. Çünkü kendi buharına kaynatmak istiyorum. Zeytinyağı, buradaki sızma zeytinyağında da bir miktar koyacağım böyle üzerine. Bu şekilde. Çok koyduğuk gibi görünüyor ama çok değil. Ucu çok ince akıtıyor. Ve ocağıma ayarlı. Kapağını kapatacağım. Yaklaşık bu 40-45 dakika pişecek kısık ateşte. Sonra servis yaparken göreceksiniz son durumunu ve lezzetini o zaman göstereceğim. Gerçekten mükemmel oluyor. Yazın çok besleyici, hafif, rahat yiyebileceğiniz son derece güzel bir öğün yemeği.
Evet, geldik en sevdiğim bölüme, test bölümüne. Enginarlarımız pişti. Dediğim gibi 20-25 dakikada pişti. Bazı ürünlerin püf noktaları vardır. Mesela zeytinyağı özellikle enginara limonunu ve tuzunu sonra da koyacaksınız ki erimesin. Yoksa içindeki ürünleri eritiyor. Ben şimdi hafiften böyle bir tuzumu koyuyorum enginara. Ve limonumu da sıkıyorum. Zaten temizlerken limonlu suda falan bekletip kararmamasını sağlamıştım. Ve bu da sosuna en son koyduğum limonum. Mis gibi kokuyor. Zaten yemeği yemek yapan birinci kokusu, ikincisi de görüntüsü. Evet, gördüğünüz gibi enginarlarımız hiç kararmadan bembeyaz çıktılar. Şeftali ve portakallı enginarımız şu şekilde. Oo, çok mis gibi. Gerçekten harika görünüyor. Hafiften bir şeyden sosuna koyduk mu? Şu şekilde. Tabii enginarın olmazsa olmazı dereotunu da ekiyoruz üzerine. Bu şekilde enginarımız da servisi de yemeğe de hazır şu anda. Afiyet olsun arkadaşlar.